Günaydın.
Günaydın. Pek görüşemiyoruz bu aralar.
Evet öyle oldu. Neredeyse bilmeden bir hata yaptım da sizi kırdım diye düşüneceğim artık.
Öyle düşünmeni gerektirecek bir şey var mı sence?
Bence yok.
Bence de yok tabii ki. Yoğundum bu aralar.
Evet. Doğru düzgün konuşamaz olduk.
Evet haklısın. Bu akşam bir yemek yiyelim seninle.
Bu akşam mı? Yani ben bir şey yapalım diye söylemedim. Gerçekten merak ettiğim için.
Programın mı var?
Yo.
Konuşuruz o zaman. Buradan beraber çıkarız. Şöyle akşam güzel bir yemek yeriz. Benim de gündemim değişmiş olur. İyi olur.
Tamam konuşuruz.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Size de. Günaydın.
Hayatım gerçekten çekilmez oldu savcı bey. Adamın nefesini ensemde hissetmekten bıktım. Elimi belaya bulaştırmak istemiyorum ama adam bana zorla bunu yaptırmaya çalışıyor. Yani ailem, arkadaşlarım, çevrem herkes diken üstünde. Ben de buna sebep oluyorum diye eziliyorum. Yani bilemezsiniz ne kadar zor bir durumdayım. Lütfen yardımcı olun.
Şu anlattığın hapishane hikayesini bir araştıralım bakalım. Ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış.
Ya yalan söylemiyorum. İstediğiniz yemin edeyim size. Adamın kini bitmedi bana karşı. Bitecek gibi de görünmüyor. Adresi, yeri, yurdu falan belli. Araştırın o zaman. Arayın evini. Özür dilerim yani. Ya pardon, işinizi öğretmek gibi olmasın size ama. Bakın savcı bey. Gerçekten çok zorluyor beni yani. Böyle elimden yanlış bir şey çıksın istemiyorum. Yani hapishaneye tekrar girmek istemiyorum ben. Bu adam deli, psikopat, böyle tam manyak bir şey yani, sapık resmen.
Bu söylediklerin hakaret biliyorsun değil mi?
Ona az bile. Etrafımdaki kimse de huzur bırakmadı savcı bey. Yani işimi gücümü yapamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Arkadaşlarımdan, çevremden uzaktım. Yani sürekli arkamı kontrol ede ede yürümekten bıktım. Ben hayatımı devam edemiyorum bu adam yüzünden. Yani bakın işin gidecek yerim yok. Bu adama nasıl engel olacağım bilemiyorum ben.
Lütfen bana yardım edin.
Tamam. Şikayetini işleme koyacağız.
Sağ olun.
Anlattığın hikaye biraz karışık ama bir ucundan tutacağız artık.
Araştırınca doğru söylediğimi anlayacaksınız. Yani şu derdi ben şey yapayım yani bir atayım başımdan. Ya Allah yukarıda şahit yani yeniden doğmuş gibi olacağım.
Tamam. Şikayetin işleme alındı.
Allah razı olsun sizden. Müsaadenizle.
Ne oldu?
Konuştum, soruşturma başlatacağız dedi.
Hadi ya.
He.
Süper. İnandı yani.
Söylediklerini araştıracağız dedi savcı. Bakacağız yani, göreceğiz.
En doğrusunu yaptık kardeşim. Vallahi bak. Bu herifle başka türlü uğraşılmaz. Bela herif. Bırak. Kanun gelsin hakkında.
Telefon konuşmalarını dinlemeleri için de dilekçe verdim. Öyle şüpheli bir konuşma falan yaparsa hemen hop diye tepesine çökecekler.
Sen yapacağını yaptın oğlum. Rahat ol artık. Anca böyle çözülür bu olay. Başka yolu yok. Bir yandan Bekir abinin adamları da devam eder. Tedbiri elden bırakmamak lazım.
Ya ona da borçlu kalmak istemiyorum ama ne yapayım yani işim düşünce de gidiyorum yanına. Daha geçen gün adamların parasını vereyim dedim. Bana bir ton bozuk attı biliyor musun? Dedi ki o adamların işi bu. Dostlarımıza yardım etmek için varlar dedi. Ya yok tamam o zaman yardım istemiyorum da diyemiyor ki insan. Elim kolum bağlı. Mecburum bir yerde yani benden bir tane daha yok ki. Yani Zeynep'e, Cemre'ye, anneme aynı anda nasıl yetişeyim ya Ali?
Sıkma canını oğlum. Böyle devam edecek değil ya. Bir yerden bir çözüm bulunacak bir şekilde.
Ulan canına yanayım be. Lan silkelen silkelen. Ya kurtulamıyorum şu heriften. Nasıl bir belaymış ya?
Ha yavrum. İyi işte ne yapalım? Biz de iş güç koşturuyoruz. Sen ne yaptın? Ha. İyi. İyi uçuşlar. Şş, bana bak. İnince de haber ver ha. Merak ediyorum. Tamam yavrum. Tamam. Bak Kuzey'in de selamı var. Çok öpüyorum. <laughs> Tamam hadi bay bay. Bay bay.
Ya biraderim. Evleniyor ne?
Öyle vallahi. Göz göre göre bir yiğit yok oluyor Kuzey.
Aslanım benim be. Oğlum bana bak hiç öyle söyleme. Tamam mı? Bak gerçekten çok mutlu oldum. Bak buradan konuşuyorum. Yürekten konuşuyorum. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Eyvallah eyvallah.
Şimdi plan program nedir? Nasıl yol alacaksınız?
İşte yarın akşam Demetlere gidiyorum. Anneyle babayla bir yemek memek tanışma. Sonra ben alacağım onu annemlerin, abimlerin yanına götüreceğim. Bir annemi tanısın, elini öpsün falan. Sonra geleceğiz. Herhalde annemler gelecek, abimler. İstemeye falan gideceğiz. Ne bileyim. Yapacağız işte bir şeyler yani.
Hayırlısı olsun kardeşim. Ceylan gibi parlıyor zaten gözlerin. <laughs>
Eyvallah. Yaza düğünümüz var oğlum.
Ciddi misin lan sen?
Tabii lan. Hiç uzatmayayım diyorum. Yaz başında kopartayım kelleyi.
En iyisini düşünmüşsün ya.
Tabii oğlum. Aklımda olacağına yanımda olsun.
En güzeli.
Hadi abi hadi. Bu işi de hallettik. Şimdi gidelim işimize gücümüze bakalım. Evleneceğiz oğlum. Para lazım.
<laughs>
Ne gülüyorsun lan?
Komik oğlum.
Sana lazım değil mi? Bak Bekir abinin adamların parayı falan vereceğim diyorsun.
Bekir abi istemese de vereceğim.
E tamam işte bak para lazım. Yürü hadi.
Bas.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.